Elif, Lam, Mim. Bakara Suresi 1 ila 5. ayetler. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara Suresi Medine döneminde inmiştir. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi olup 286 ayettir. Adını 67 ila 73. ayetlerde yer alan Bakara, sığır kelimesinden alır. Sure, İslam hukukunun ana konularıyla ilgili pek çok hüküm içermektedir. Elif, Lam, Mim. Kur'an-ı Kerim'de 29 surenin başında yer alan bu gibi harflere huruf-i mukatta veya mukattaat, Arap alfabesindeki adlarıyla tek tek okunan harfler denir. Anlamlarını kesin olarak bilmediğimiz bu harfler üzerinde tefsir bilginleri çeşitli görüşler belirtmişlerdir. Bunlar arasında bu harflerin başında bulunduğu surenin adı ya da Allah Teala ile Hazreti Peygamber arasında birer şifre olduğu görüşleri ağırlık kazanmıştır. Bu, kendisinde şüphe olmayan kitaptır. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için yol göstericidir. Onlar gaybe inanırlar. Namazı dosdoğru kılarlar. Kendilerine rızık olarak verdiğimizden de Allah yolunda harcarlar. Gayb, sözlükte görme duyusuyla algılanamayan şey demektir. Kelime, gayb, duyuların kapsamına girmeyen gizli her şey anlamında kullanılır. Bir şeyin gayb oluşu, Allah'a göre değil, insanlara göredir. Zira Allah'ın ilminin dışında kalan hiçbir şey yoktur. Allah'a, meleklere, ahiret gününe, cennet ve cehenneme, kadere inanmak, gayba iman konuları arasındadır. Onlar sana indirilene de, senden önce indirilenlere de inanırlar. Ahirete de kesin olarak inanırlar. İşte onlar, Rablerinden gelen bir doğru yol üzeredirler ve kurtuluşa erenler de işte onlardır.